Bir saniye.
Ben eşim ekonomik nedeniyle beni terk etti. Çocuklarım madde bağımlısı. Çaresiz bir babayım. Allah rızası için yetkililerden ben yardım dileyim. Muhtaç
Peki nasıl nasıl bir yardım biliyorsunuz? İş mi bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz yetkililerden?
iş de beklerim, yardım da beklerim. Her türlü yardımı bekliyorum. Çaresiz bir babayım ben.
Peki eşiniz ekonomik nedenlerden dolayı beni terk etti diyorsunuz. Sizi terk etmiş eşiniz.
Evet.
Çocuklarınız madde bağımlısı.
Oldu.
Böyle bir evin içerisinde yaşıyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, bu soğuk kış gününde yanan bir soba yok sanırım, içeri buz gibi. Görüyorsunuz evin durumunu. Çaresiz bir baba. Peki buradan son mesajınız ne olacak? Siz davul çalıyordunuz değil mi daha önceleri?
Evet, da davul çalıyordu, davul çalıyorduk. Meslek bitti.
Bu pandemiden dolayı da hiç iş yok.
Evet, evet, pandemi hiç yok zaten iş. Yasak zaten.
Peki geçmiş olsun. Mutlaka sizi duyan, sesinizi, sizin görüntünüzü izleyen insanlardan mutlaka bir yardım eli gelecektir. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.